Videomuza geçmeden önce bize destek olmak için like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Niye yaptın bunu şimdi anlamadım. Niye kestin kendini?
Hoşuma gidiyor kendime zarar vermek.
Psikopat olduğun için olabilir mi? Niye yaptın bunu şimdi anlamadım. Niye kestin kendini?
Hoşuma gidiyor kendime zarar vermek.
Psikopat olduğun için olabilir mi?
Sıla ve Adanalı gibi çok izlenen dizilerin başrol oyuncusu olan Alakurt'un Fatih Sultan Mehmet'i canlandırdığı Fatih dizisinin ekran ömrü kısa sürünce morali bozulmuş, sette olay çıkardığı haberleriyle gündeme gelmişti. Son dizisi, Emanet'te beklenen reyting başarısını gösteremeyen yakışıklı oyuncu, iki bin on beşte oyunculuğu bıraktığını açıkladı. Bir süre Brezilya'da kaldığı konuşulan Alakurt'un daha sonra bir çiftlik evine yerleşip burada köpekleriyle yaşamaya başladığı iddia edildi. Doğanın içinde sakin bir hayat yaşayan Mehmet Akif Alakurt, son yıllarda sosyal medyayı aktif olarak kullanmaya başladı. Alakurt son dönemde ise sosyal medyadan yaptığı paylaşımlarla takipçilerini şoke etmeye başladı. Önceki yıl Twitter profiline, "İş sormayın bana. Oyunculuk mesleğini bıraktım. Oynadığım karakterler de meslekle beraber ekranda kaldı benim için," yazan Alakurt, geçen aylarda başrolünü Oktay Kaynarca'yla paylaştığı Adanalı dizisiyle ilgili duyuru yaptı ve Adanalı fanlarına duyuru, sizin severek izlediğiniz bu dizi, benim oynadığım için pişman olduğum tek iştir, yazdı. Mehmet Akif Alakurt'un sosyal medyadan bu hafta peş peşe yaptığı paylaşımlar ise ağızları açık bıraktı. Balık tuttuğu fotoğrafının altına küfürlü bir mesaj yazan Alakurt, takipçileriyle yaptığı D M yazışmalarını da ifşa etti. Bunlarla yetinmeyen Mehmet Akif Alakurt, Adanalı dizisinde canlandırdığı Maraz Ali rolüyle ilgili olumlu yorumlar yazan gençlere kızdı ve profiline, bunlar daha uyanamadı. Maraş Ali'nin kendi içlerindeki zibidi olduğuna uyanamadıkları gibi bir de kendileriyle eğleniyorlar. Küçülüyorsunuz T C gençleri, yazdı. Alakurt'un bu paylaşımı, Kurtlar Vadisi fanı olan gençleri fena kızdırdı. Oyuncunun paylaşımını sayfalarında yayınlayan fanlar altına, bu kadar nankörlük görmedik. Aşağıladığın o Türk gençleri sayesinde milyonlar kazandın. Tüm Türkiye'de hatta başka ülkelerde de tanındın. Hadsiz. Bizim katımızda değil küçülmek yerin dibindesin artık. Rezalet Alakurt, açıklamasını yazdı. Gelen eleştiri içeren yorumlara, Türkiye'de aktör olmak böyle bir şey, bir sürü cahille uğraşmak demek, cevabını verdi.